Selam arkadaşlar, bugün noodle yapacağız. Indomie curry noodle. Şimdi 5 paketten yapacağım. Yeter mi ya? Bir dakika, yetmez sanırım. Yetmeyeceğini düşündüm. Oğlum çok sıcak o. Tamamdır. Şimdi noodle'lar da olsun. Gelin biz de burada noodle'larımızı çıkartalım. Noodle'larımız. Sabah sabah videoyu çekelim çünkü karnım aç. İçinden şu sos çıktı. Ben bunu kullanmak istemiyorum. Tabii ki de canımız. Her tarafta oldu. Her taraf yine dağıldı. Belki bugün köri sos kullanabilirim. Arkadaşlar sizin de istediğiniz noodle tarifi varsa söyleyebilirsiniz. Yaparım, alırım, yaparım. Tabii yine 1,5 kilometre uzağa gidip yürümem lazım. Soslarımız. Paketi çöpe atalım. Belki. Belki. Ben şöyle yapayım. You wake up when they want to see you. Yeah. Evet arkadaşlar. Ben suyumuz ısındıktan sonrasında tekrardan videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar. Tekrardan birlikteyiz. Kaynadı. Şimdi nasıl yapacağımı düşünüyorum ben. Telefonu nereye koyabilirim? Bir dakika, ben suyu hemen koyayım. Tekrardan videoyu başlatacağım arkadaşlar. Suyumuzu aktardık. Şimdi gelelim buraya.
Şimdi bir oğlum bir kere de şanslı olmalı. Burada uzunmaya başlamış yavaş yavaş. Ne yapıyoruz? Şimdi biz burada şunu şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Nasıl alıyoruz elimize? Evet. Evet. Birazcık korktum sadece. Şahit ama Among Us. Daha olmadı tabii. Zıplayıver çekirge, kıpırdayıver çekirge. Arkadaşlar artık noodle servis etmeye yavaş yavaş başlayacağım. Ben noodle'ı halledince size geri döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi noodle'ımızı döktüm. Altın sarısı bir renkte şu anda noodle. Şimdi noodle'ımızı şöyle şuraya koyuyorum. Çakmağımızı şuraya alıyorum. Şunu da şöyle yapıyorum. Şimdi benim buradan tabak almam lazım. Ben hemen alayım. Video hemen başlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İşte en son dokunuşumuz da bu. Kahvemiz ve noodle'ımız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.